Türkiye genelinde konut satışları Temmuz'da bir önceki yılın aynı ayına göre %124,3 artarak 229.357 oldu. Bu veri konut satışında tüm zamanların rekoru olarak kayıtlara geçti.
Şimdi pandemi süreci bazı sektörlere yaramadı. Fakat biz gayrimenkul sektörü olarak alım satımlarda çok hareketli günler yaşadık. Pandemi hem emlakçılara hem de gayrimenkul satışı yapan emlak ofislerine oldukça bir hareketlilik getirdi. Biz Konya Emlakçılar Odası olarak ve üyelerimiz olarak bu alım satımlardan oldukça memnunuz.
Konya Emlakçılar Odası Başkanı Sedat Altınay, alınan kredi indirim kararının devam etmesini istedi.
Tabii ki bu geçen yıla oranla değerlendirdiğimiz zaman %124 oranında konut satışlarında artış söz konusu oldu. Bir önceki yıla göre baktığımızda da ipotekli satışlarda %900'e varan ipotekli konut satışı gerçekleşmiş oldu. Hükümetimizin almış olduğu bu kararlar oldukça uygundur. Türkiye geneli baktığımız zaman Konya'mız 9. sırada yer aldı. Yaklaşık 5550 konut civarında bu hükümetimizin almış olduğu faiz indirimleriyle beraber konutta bir el değiştirme söz konusu oldu. Atılan adımlar oldukça olumludur.
Konut sektöründeki hareketlilik 300'e yakın alt sektörü de doğrudan ilgilendiriyor.
Şimdi gayrimenkul sektörü ve inşaat sektörü ekonominin lokomotifidir. Ondan dolayı yani burada bir sürü 250-300'e varan kalem mevcut. Bütün iş dalları, gayrimenkul sektörü hareketlendiği zaman ekonominin bütün her şeyi hareketleniyor. Lokomotif görevi gördüğü için de gayrimenkule yapılan bu desteklerin devam etmesini biz Konya Emlakçılar Odası olarak hükümetimizden talep ediyoruz.